Herkese merhaba. Bugün dünyadaki bir sorun ile ilgili bir çözüm önerisinde bulunmak istiyorum. Bu çözüm önerisi güneş panelleri ile ilgili. Güneş panelleri kullanıl, dünyada kullanılmakta ama daha fazla yaygınlaştırılması lazım. Bunu güneş bunu çok güneş alan yerlerde, mesela burası çok güneş alıyorsa böyle santraller yapabiliriz. Bunlar depolayıp güneş almayan yerlere elektrik götürebilir. Eğer bunları kullanır, kullanırsak ozon tabakasının zarar görmesini engellemiş oluruz. Bu aynı şeyleri evlerde ve A V M'lerde veya marketlerde de kullanılabiliriz. E, santraller için olanları aynı şekilde yol için de yapabiliriz. Ve arabalar için de aynı şekilde kullanabiliriz. Arabaların üstüne yerleştirerek e, elektrik üretebiliriz. E, mesela bu evin önünde varken arkasında e, yok varsayalım. E, burası daha güne, daha fazla güneş görüyorsa dersek e, masraftan kaçınmış oluruz ve daha iyi bir çözüm olmuş olur. Onun haricinde size basit bir örnek gö- e, göstermek istiyorum. Şu anda güneş ışığı olmadığı halde e, bu çalış bu hesap makinesi güneş e, enerjisi ile çalışabiliyor. İçinde depoladığı enerji ile e, çalışmaktadır. E, arkasında hiçbir e, pil e, veya elektrik kablosu bulunmamaktadır. Burada görmekte olduğunuz e, güneş paneli ile güneş paneli ile elektrik toplamaktadır. Benim anlattığım, benim benim önerdiğim çözüm bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.